Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz tarafına baktığımızda on bir bin altı yüz puandan on bin üç yüz yetmiş iki puana yüzde sekiz nokta üçlük bir düşüş ve geçtiğimiz son iki haftada e, önemli bir düşüş kaydettik. Yani geçen hafta siyasi çalkantılarla geçen bir hafta oldu bizim için. Önceki hafta da aynı şekilde C H P davalarını borsadan takip eder hale geldik. E, borsadan daha çok takip eder hale geldik. E, borsadaki e, haberlere, şirket haberlerine bakmak yerine C H P davalarıyla ilgili haberlere bakmayı daha çok tercih eder olduk. Geçtiğimiz hafta borsa yüzde üç nokta üç düşerken önceki hafta yüzde beş düştü. İki haftada e, toplamda borsamız yüzde sekiz nokta üçlük bir düşüş e, kaydetti. E, zirveden de yüzde onun üzerinde düştük. Onu da söyleyelim. on bin altı yüz puandan on bin üç yüz yetmiş iki puana geldik. Tüm dünya borsalarından da olumsuz, negatif bir şekilde ayrıştık. Bu riskler aslında geliyordu. Ee, biz Temmuz ve Ağustos videolarımızda Eylül ayını işaret etmiştik. Ancak bizim de beklentimizden erken geldi. Adli tatilin bitmesiyle beraber e, düğmeye bastılar burada ve hemen e, C H P davalarını önümüze koydular. E, aslında biz e, on Eylül'e kadar bir sürecin e, herhangi bir e, haber e, düşeceğini ben beklemiyordum ama benim de beklentimden erken geldi. Adli tatili biter bitmez hemen haberler e, borsayı olumsuz etkilemeye başladı. Geçtiğimiz iki hafta siyasi e, riskleri açıkçası iliklerimize kadar hissettik. Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puanlık faiz indiriminde dahi borsa düştü. Çünkü asıl konumuz C H P davalarıydı bizim. Bazen C H P davalarıyla alakalı haber sitelerine, haber ajanslarına bazı bilgiler, haberler geliyor. Onları da yanlış yorumluyorlar. İşte yok Yargıtay iptal etti, yok kayyum kalktı. Yani öyle haberler geliyor ki bunu haber ajansları veya ekonomistler yanlış yorumlayabiliyor. Ya burada şöyle bir e, düşünce ortaya çıkıyor. E, hani finansal okuryazarlık mı yoksa hukuki okuryazarlık mı? Artık finansal okuryazarlığı da rafa kaldırıp hukuki okuryazarlığı ön plana sürmeye başladı. Maalesef ki e, küresel piyasalarda gelişmekte olan ülkelere para girişi yaşanmasına rağmen biz e, bu durumdan negatif e, ayrıştık. Küresel piyasalarda olumlu hava e, eserken biz neredeyse yüzde on düştük.
Pazartesi günü C H P'nin iki bin yirmi üç Kasım ayındaki genel kurultayının iptali yönündeki davaya yönelik mahkeme kararını alacağız. iki Eylül günü C H P İl Başkanlığı'na yönelik gelen karar sonrasında yarınki dava için iptal yönündeki karar çıkma beklentisi de açıkçası yükseldi. Yine de nasıl bir karar çıkacak onu da göreceğiz. Burada ben birazcık araştırma yaptım. üç tane e, senaryo, üç tane farklı yorum var. E, baktığımızda mahkemenin davayı ileri bir tarihe ertelemesi olayı var. Böyle bir durum olması durumunda e, borsa olumlu etkilenir. Onu da söyleyelim. Borsada sert bir yukarı yönlü yükseliş görebiliriz. E, bu durumda e, borsamız e, on bin altı yüz puan ile, düzeltiyorum on bir bin altı yüz puan ile test ettiği o seviyeyi tekrardan test edebilir. Ancak bu bir e, biten bir dava değil. Erteleme olduğu için hala da belirsizlik devam edeceğinden e, çok on bin altı yüz veya hatta on iki binlere gidebileceğini de düşünmeyen e, kesim çok fazla. Aynısını ben de düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Diğer yandan mahkemenin davayı düşürmesi en iyi senaryo. Bakın, mahkemenin davayı düşürme olayı da var. Çok düşük bir ihtimal olsa da böyle bir durumda e, e, borsamız için e, iyi bir senaryo olur. Bu durum piyasaları oldukça pozitif etkiler. Borsanın uzun vadede on iki bin puanın üzerine hatta on üç bin on üç bin beş yüz puanlara bile gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü artık e, böyle bir dava ortada olmayacak ve e, güçlü bir yükselişi de e, beraberinde getirecek ve iki bin yirmi altı yılına da olumlu bir e, senaryoyla girmiş olacağız. Ancak mahkemenin C H P kurultayını iptal etmesi yönünde gelecek bir karar borsada anlık bir sert satışa neden olacaktır. Yani bir anda e, borsada devre kesiciyi bile görebiliriz. E, ilk refleks burada, yani ilk tepki çok sert bir tepki aşağıya olacaktır. Daha sonra izleyeceğiz ama e, burada da şöyle bir şey var. Biz zaten en olumsuz da fiyatladık. Sonra tekrardan bir tepki yükselişi olabilir. E, bu tarz e, C H P mahkemenin kurultayını iptal etmesi yönünde davada piyasada oynaklık çok fazla artacak. Bunu da söyleyelim. Yani tahvil faizleri yükselecektir. E, faizleri e, ne kadar e, sert olacağı, borsa nerede duracak? Acaba on binlerde mi? on binin altını ne kadar göreceğiz? Bunları hep beraber e, göreceğiz ama bu da Merkez Bankası'nın elindeki rezervleri de yakından takip edeceğiz. Çünkü burada e, bu senaryo ile acaba Merkez Bankası ne kadarlık bir rezerv yakacak? Onları da e, dövize olan talep artacak mı? E, onları da e, takip edeceğiz.
Eğer alım yapmak isteyen yatırımcılar, e, ben şöyle söyleyeyim. Döviz ve piyasaların sakinleştiği dönemde alım yapın. Yani burada gelebilecek ilk tepkiyle tabii ki anlık trade, örnek veriyorum, bir anda bir tepki geldi ve çok aşırı bir şekilde düştük. Buradan bir alım yapıp yukarıdan satış yapabilirsin. Ona bir şey diyemem ama orta ve uzun vadeli düşünüyorsanız eğer piyasaların sakinleştiği bir dönemde alım yapmanızda fayda olacak diye düşünüyorum. Tabii bu tarz düşüşler her zaman için bir fırsattır. Borsaya girmek için girmek isteyen yatırımcılar için bir fırsattır ama önümüzdeki e, Eylül ayı gerçekten çok çetin ve çok sert geçecek. Onu da e, söyleyelim. E, çünkü e, hem İmamoğlu davası hem C H P davaları e, borsadan veya ekonomik verilerden çok takip edeceğimiz e, veriler olarak karşımıza çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.